Merhaba arkadaşlar. Yine bir kargo açılımı ile karşınızdayım. Bu aralar biraz kitap almaya başladım. Eski kaynaklarımdan devam ettiğimi söylemiştim diğer videoda. Ama ekstra bir şeyler de aldım. Onlara bakalım neler gelmiş. Evet, benim hocamdan aldığım kitaplarım gelmiş. Bu arada bunları siliyorum tabii çünkü kargo firmalarında hep böyle tekmelene tekmelene atılıyor o tarafa bu tarafa. Sürmek istemiyorum etrafı o yüzden. Evet arkadaşlar. Şu an inanamıyorum. Kitapları yanlış almışım. Akademik giriş sınavına özel kaynaklar almışım. Nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bunlar geldi tabii ki. iki bin yirmi beş A G S, iki bin yirmi beş A G S. Çocuk olduktan sonra benim hormonlar herhalde bayağı bir kötüleşti. Yani sanırım hayatımda kitap konusunda o kadar çok sipariş verdiğim halde yaptığım ikinci hata. Bir keresinde lisans almıştım yanlışlıkla. Tüh. Bu akşam bakacaktım oysa bunlara. Neyse, sağlık olsun. Bunların ön lisansını alacağım. Tarih çözüm soru bankası ve tarih konu anlatımı. Bir de tarihten e, şu şekilde bir çözüm branş denemesi aldım. Gireyim, e, bakayım kaç net yapacağım. Ama üzüldüm doğrusu. Yani bunlar iade değil. Kendim de etmeyeceğim de eşim gitsin etsin. Malum çalışıyorum ders. <laughs> Bu arada ben yıllık izindeyim arkadaşlar birkaç günlüğüne. E, iki haftalık ayrılmıştım. Hmm, yarın son gün. Pazartesi başlayacağım. Bakalım artık nasıl olacak.
Dün gece çözmüş olduğum deneme sınavı burada. Sonuçlarına bakamadım halen. Şimdi sonuçlarına bakacağım. Kaç yanlışım var, kaç doğrum var, kaç net yapmışım. Acaba bunu hangi yıllarda yapsam kaç puan alırmışım diye bir kıyaslama yapacağım. Daha sonra bunları sizinle paylaşırım ikinci videoda. Hatta birazdan atabilirim de belli olmaz. Ya da yarın sabah atarım. Hmm, bir de ne yapacaktım? Evet, hatırladım. Ee, benim daha önceki yıllara ait sınav sonuçlarımı da şu deftere yazıp onları paylaşmak istiyordum sizinle. Onları da sabah atarım. Hepsini tek video olarak atarım. Bugünlük kargo açılımı bu kadar. Kötü oldu. Neyse artık diğer kaynaklarımdan çalışmaya devam edelim. Tekrardan sipariş oluşturayım. Beni izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tavsiyelerinize dediğim gibi açığım. Ben de sizler gibi ders çalışan, hatta yıllardır sınava giren bir insanım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.